Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Buzul Şövalye Orhan. Dın dın dın.
Orhan Game Mode'da geçelim.
Aa. Gerçekten mi?
Evet. Arkadaşlar Game Mode'da bir işimiz vardı da modlar çakışıyor mu onu bakmak için de Orhan benim eşeğim nerede?
Aynen.
Videoyu durdur.
Tamam. Arkadaşlar geldik.
Eşeğim.
Ben kılıcıma keşke tamir bassaydım.
Aa, üzgünüm. Artık çok geç. Aa, bir dakika, bir şey gördüm. Yanıma gel. Çabuk.
Geliyorum. Oyunum çok kasıyor.
Neden acaba? Susamuru.
Keçi.
Keçi değil lan, susamuru.
Keçi.
Benim eşeğim nerede?
M.
Aa, eşek. Eşek çok hızlı lan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Arkadaşlar bu bölümde taşınıyoruz.
Hayır, taşınmıyoruz lan.
Evet, yeni yerler buluyoruz. Aha, ben burayı işaretledim bu arada.
Tamam.
Ama akşamları bize uyumak yok.
Right. Hadi bakayım.
Hadi. Bu arada
Abi yolda canavarları ben keserim çünkü ben de.
bir dakika, inmem lazım. Haritayı koluma takacağım da. Bu sayede önümü görebileceğim. Eşek. <laughs> Orhan ne yapıyorsun ya?
Dur. Dur. Şalkırımın içine yemek alacağım. Allah, şalkırımı attım ilerle. Dur. Sen de sana mı geldi?
Oha. Ha, evet bana geldi. Al koydum.
Dur. Şalkırımın içine yemek falan koyuyorum.
Oha. Tamam ama yalnız eşeğin kasasına da koyabilirdim.
Biliyorum, dur. Dur bir saniye. Ama neyse çiğ.
Ay ben kazma almamışım. Ha yok, almışım. Aa, bende bir sürü yemek var.
Şeyin canına bak.
Eşeğin canı.
Yanlışlıkla vurdum.
Bir komutuyla hemen saman almam lazım.
Heh, aldım bunu. Sığır eti mığır eti.
Samanın İngilizcesi neydi ha?
Saman. Aa, bu ne? <laughs> Dur, eşeği takayım ben. Eşek şeyden çıktı.
Çıkmadı o, çıkmadı. O beni sever, o çıkmaz.
Right. Böyle böyle.
Ha eşek. Ha binme binme. Eşeği besleyeceğim.
Canı doldu mu? Yalnız dolmuyor öyle. <laughs>
Aklında var mısın?
Ne? <laughs> Right.
Evet, nereye yöne doğru gidelim sana sormayacağım.
Dur. En azından yol çekil.
Yol çekmeye gerek yok. O ana şey, ben buraya işaretledim şeyler.
Yani ne desem?
Ha. Burayı bir daha bulamayız diye mi düşünüyorsun?
Buralara tekrar nasıl geleceğiz?
Orhan, haritada yeşil gözüken yeri görüyor musun? Orası bizim ev.
Evet.
Aa bak geyik.
Dur.
Al öldür. Eşeğe mi vurdu? Haydar oğlum sana mı vurdu bu mal? Sen en yolda insan öldürme ona. Hayır eşek de öldürme. Evet geldik şimdi çayırlara. Tamam bir şey öldürme.
Aa, koyun.
Bir şey öldürme. Oha Haydar'a vuruyorsun yalnız. Haydar'a vurmaman lazım.
Iskaladım ya koyunu.
Tamam boş ver boş ver. Canavarlar çıkarsa vursun. Arkadaşlar biz yeni yerler keşfetmek amacıyla çıktık bu yola. Bu arada ben haritadan bakıyorum.
Aa,
Koptu mu?
pürüst. Bürüst alarmı.
Haydar lan sen çık.
Dur. Dur bir saniye alarm. Alarm attım.
Tamam gördüm.
Gördün mü? Haydar beğenmedin mi bunu? Ben ağır mıyım? Ben 20 kiloyum lan. <laughs>
Ama Minecraft'takinden daha fazla olabilir.
Woo! Çok efsane. Gele gele gele.
Evet.
Ben sürsem.
Tamam.
Allah! Allah.
Aa sür.
Çekil.
Haydar. Oha ama Haydar'ı öldürme sakın.
Tamam.
Haydar bizim en sevdiğimiz eşeğimiz değil mi Orhan?
Haydar. Dıkı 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 dı.
Bu arada Haydar <laughs> 3 sandık taşıyor.
Dın.
Bak.
Dın. Dırı dın dın.
Bak.
Dın.
Oha öldürme, Haydar'ı öldürürsün. Boş ver.
Haydar'ın yarım kalbi gitmiş.
Biliyorum.
Evet.
Bende bir sürü yemek var abi.
Atsana bir tane.
Tamam dur atayım. Yok tavuk atmayayım sana.
Sandığa koy, ben alırım.
Tamam ama Haydar'ın sandığına koyamıyorum.
Allah!
Tamam. Salak.
Dur, bende kazma var.
Salak benim oyunum.
Bende kazma var.
Haydar'ı öldürecek mal. Nereye düştünüz lan siz? Benim şey de çıldırdı baksana.
Haydar'ı kurtaracağım, merak etme. Akşam diye göremedim.
Lan oğlum Haydar'ın bir canını götürmüşsün ya sen. Aa civciv var.
Dur bir saniye. Haydar geçemiyor. Şuraları kırayım.
Haydar'ın üstündeyken yavaş kırıyorsun.
Biliyorum.
Ben seni göremiyorum yalnız.
Ben burada bir yerdeyim.
Ha.
Haydar geçemiyor.
Ha tamam bir dakika ben senin yanına geleyim.
Dur.
Göremiyorum ki ben.
Bakayım.
At arabasını da arkada bırakmak istemiyorum.
Ben çıkıyorum, çıkıyorum.
Tamam, beni bulursun. Ben de at arabasını bulayım.
Bulurum, bulurum.
Psikopat
Çıkıyoruz.
bir at arabası.
Çıkıyorum. Eşeği bırakmayacağım.
Haydar onun adı.
Haydar'ı bırakmayacağım işte.
Oha, inip kırmayı düşünüyor musun?
Haydar kaçar.
Salak. Bir dakika. Haydar bir kere buradan kurtulmak. <gasps> Salak, niye Haydar'a vuruyorsun? Tabii kaçar.
Tamam. Gel Haydar. Bin.
Tamam. Hem Haydar hoplayabiliyor. Güzel oluyor.
Aha. Haydar aferin. Yol. Aferin Haydar.
Boş. Ya o Haydar'a vuracaksın. Boş ver. Bu benim. Neredesin sen? Ha Orhan bir dakika. Sen
Dur, işaret fişeği.
gözükmüyor lan, mavi o. Bir dakika, ben kendime yıldırım çarptırsam Thor'a söylesem o bana sever zaten. He, yapayım mı? Aa kuş.
Bu ne?
Aa havaya bak havaya.
Yapma. Haydar'ın zaten canı az.
Salak, kendime çarptıracağım. Thor beni duyuyor musun Thor?
Dur, etrafa bakıyorum.
Kendime yıldırım çarptırıyorum Thor. İnşallah ölmem.
Görükmedi.
Salak, niye etrafa bakmıyor ki? Yakında ayı var. Yok, bizonmuş tam bu.
Sen bana ışınlansana.
Ya at arabası ne olacak? Onu da alamıyorum. Bir dakika. Sen birazcık versene be. Sen şu, tut bir şunu.
Dur. İşaret fişeği yapacaktım. Dur bir saniye.
Lan at arabasını ben kontrol edemem.
Aa, ben buraları biliyorum. Ben şu delikteydim. Şu delikteydim.
Ben deliği gördüm.
Dur bir saniye.
Ha, Haydar'ın soyadı ne biliyor musun? Haydar iyi zıplar.
Oha, ölmüyor.
Salak, yaktın lan şeyi.
Evet, yakarım.
Şurada mıydın ki?
Hadi.
Ben senin gibi değilim Orhan. Ben daha basit çıkarım.
<laughs> Haydar zıplayamıyor doğru düzgün.
Evet, zıplamasın. O yine de bizim Haydar'ımız değil mi Orhan?
Haydar'ı öldürüp... Oha tamam ya, ben kendimi gördüm.
Aa.
Ben kendimi gördüm Orhan. Çok yakışıklı kendimi.
Neredesin? He, gördüm seni. <laughs> Kendim.
At arabasını nerede bıraktın?
Gel şurada.
Ha, tamam.
Dur geliyorum. Taktım.
Tamam hadi. Ha bir dakika ya, harita bende, niye ben sürmüyorum? Ha bir dakika, Haydar'ı besleyeceğim. Canı az ya.
Bana yemek ver.
İn in, üstündeyken yapamıyorum.
Dur bir saniye.
Sen arkaya bin hadi.
Ya.
Üstüne bir şey yap.
Ya.
Hadi bin. Hızlı ol.
Dın dırı dın.
<laughs> Onun içinden bir şey çıkmıyor.
<laughs>
Tamam ben atıyorum sana karpuz.
Neden karpuz? <laughs> Pislik.
Bencilim. Bir dakika, atılmıyor. <laughs> O kadar bencilim ki atamadım.
<laughs>
Yok. Tavuk atmıyor, tavuk yok. Haydar'a mı vurdun sen?
Evet.
Kaç canı gitti biliyor musun?
Kaç. <laughs> Oha.
Aa salak Haydar. Sana karpuz attım, almadın ya.
Nerede?
Aa attım, Haydar'ın orada. Haydar'ı besleyeceğim. Bir de Haydar'a vursam var ya, Haydar'ı kullanman yasak.
Dur ben de yemek yiyeyim. Karpuz. Bir doyuruyor.
Tamam bana ne.
Bak sana düşündüğüm şeyi yaparım. Şunu.
Ne yapıyorsun lan? Yapma. Zırhımız kırılacak. Tamam Orhan.
Gülü gülü gülü. O zaman tamir basacaksın. Abi okyanus gelirse ben önden giderim.
Haydar takıldı yalnız anne. Lan ne kadar işkence yaptım lan eşeğe.
Gülü gülü gülü. Çok eğlenceli.
Eşeğe ne kadar çok işkence yapmış ya. Seni bir daha Haydar'a bindirmeyeceğim. <laughs>
Oo, çok eğlenceli.
O ne, arı mı?
<laughs> Hani?
Küçük. Etrafta arılar uçuşuyor küçücük küçücük.
<laughs>
Ormanlardan gitmeyeceğim. Haydar böyle ormanlarda sekiyor. O yüzden göl kenarlarında.
Allah.
Allah. Haydar'ın kafası sıkışacak şimdi. Orhan suya girelim mi?
Gir.
Ama kafan sıkışır. <laughs> Boğulursun boğulursun. Ha bir de ayrılır.
Oo, bunlar evli mi? Aa dur.
Ha bir de Haydar kalır. Haydar gel oğlum buraya.
Atla.
Haydar. Haydar gel gel.
Atladım. Yeah.
Aa, yanında şey var mı?
Ne? Aa dur.
Aa evet.
Umba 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 umba.
Ama sus bir dakika, bir dakika yapma.
Ben dönüyorum, sen bin Haydar'a. Bin çıkart.
Bilemiyorum lan.
Umba umba.
Kafamı sıkıştırdım mal.
Umba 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 umba.
Çıkamıyorum senin yüzünden. Lan Haydar kaçacak.
Tamam tamam çıktım. Umba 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 umba.
At arabasını nereye bıraktın mal?
Allah. Aa, at arabası buraya düştü.
Demiştim. Haydar. Ha at arabası.
At arabası kaldı.
Lan.
Kıramıyoruz da. Aa! Haydar'ı kurtardın mı?
Evet Haydar'ı kurtardım.
İki kişilik ata binme moduna indirseydik. Şimdi ben koşacağım.
Yok sıkıntı yok. Orhan çünkü Orhan eşeklerde binemiyorsun. Merak etme Orhan, Haydar'ı yolda öldürürüz. At buluruz. Ne ne ne.
Aynen, Haydar'ı yolda öldüreceğiz.
<laughs> Bir dakika üzülüyorum. Ne ne.
Oha!
Öldürdüm.
Vallahi öldürdü. Gel ben sana yol açtım.
Öldürürüm ben. Orhan sende eğer var mı? Orhan sende anahtar var mı anahtar?
Konnichiwa. Yok.
Envanterine bak lan.
Evde unuttum.
Bu ne lan? Gelsene.
Bakayım. Ana! Moruk. Benim ders.
Yayan gidelim.
Saat kaç? Hemen bakayım.
Aa, bugün başka dersin yok.
Aha deniz. Benim uzmanlık alanım.
Aslında benim uzmanlık alanım neden biliyor musun? Ben suyun altında artık nefes alabiliyorum. Hem de çok uzun süre baksana.
Aa, doğru. Bende de vardı.
<laughs> Ben derin koşucu solunum.
Deri koşucu o benim aklıma gelmedi o. <laughs> Ben giremiyorum.
Oha köpek balığı. Köpek.
Suyun altında benim şu buzlar işe yarar mı şu?
Yaramaz.
Ben gelemiyorum ki suyun altına.
Tamam suyun altında gelme zaten.
Dur bekliyorum burada. Kırılır.
Allah.
Kırılıyor.
Aa, ters yöne doğru ilerliyormuşuz yalnız ha.
Dur. Ben su altındayım. Ve
Kopaklar var.
Keşke Yunus'a binme modunu da ekleseydik ya.
Allah köpek balığı.
Dikkat et Orhan, vuruyor bak he.
Altından geçtim. Altından geçtim. Yani şeyini gördüm. <laughs> Anladın mı sen o şeyi?
He. Alacağım ha. Hani sende de şey vardı be. Aa, Yunus karaya oturdu.
Abi Yunus'tan vurma.
Niye?
Saldırıyor.
Tamam, onu da karaya attım. Aa, ölmüş Yunus. Ben mi yaptım?
Balık.
Aa, tam senlik sular bak.
Ha, ne su? Bataklık mı?
Hayır, bataklık suları. Yemyeşil böyle. Tam senlik.
Dur bir saniye.
Yüz yüz. Iy, bunlar da şimdi cadı pisliği vardır.
<laughs>
Cadılar bunları işiyor biliyor musun? Iy. Aa, bana ne ya?
Ben buradan yürüyorum.
Ben de yürüyorum. Bende de çünkü var.
Vallahi mı?
Hayır yok. Beni takip etmen lazım hani.
Neredesin? Neredesin?
Neredesin?
Ben bir yerde bekliyorum.
Hadi hadi oradan ilerlemeye devam et.
Aa gördüm. Abi ben seni... Aa bak bir tane daha şey yok. Aa yok. Kuşmuş. <laughs> Hadi.
Hadi hadi. Takip et.
<laughs> Cadı çişi.
Yeşil olmasının sebebi nedir biliyor musun ha?
Ne?
Cadılar onun içine işiyor. Bana, ben yüzüyorum yalnız.
Neredesin? Nereye yazıyorsun salak?
Yüzüyorum.
Dur ben yürüyerek seni bulacağım. Aa dur bir saniye buzda şey. Neredesin kız?
Valla ben seni haritada görüyorum. Işınlanabilirsin. Arkadaşlar dümdüz ilerlememiz gerekiyor. Biz yoldan saptığımızdan dolayı birazcık yamuk yumuk oldu, o yüzden.
Nerede? <laughs> Nerede?
Vurma.
Sende de mi dikenler var?
Evet.
<laughs> Ya.
Ben de dikenlerin en üstü. Kırmızının da en üstü. Sen kırmızılık bastın mı?
Basamadım.
Pavil bastın mı?
Onu bastım. Çekil, bende taş var.
Yapma.
Haydar'la kaldığımız yerden.
Haydar'ı çok özleyeceğim. Bu salak onun at arabasını kırmasaydı. Aslında Haydar'ın direkt eğrini alıp onu bırakabilirdik biliyor musun? Tatlı kafayı alalım. Ama papağana benzeyen şey. Bu ne, gelincik mi?
Dırırın, dırın, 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 dırın.
Ya Orhan vurma lan.
Senin zırhını kıracağım. Çünkü bende sadece keskinlik var. Ama video dışında sadece keskinlik var.
Hızlı mı? Salak niye keskinlik bastın? Geri tepme basam. Tabii geri tepme basamıyorsun. Kırmızı bassaydın. Tamir bassaydın. Ay.
Yalnız geri tepme basabiliyorum.
Lan
Ve sen de yere düşüyorsun.
keskinlikten sonra geri tepme basamıyorsun.
Abi şimdi ben senin aklına bile gelmeyecek bir mod indireceğim bir sonraki bölümde.
Evet ben de sana.
Hem de çok pis troll mod. Ama kardan adamlarla ilgili değil. Ama kardan adamlara sana işte kardan adamları evini korumaya alırsan evin puf olur.
Saati gündüz mü yapsak ya?
Tamam, yapıyorum ben. Pardon, sana ışınlanmışım. Oh, pardon, sana ışınlanmış. Bana da vereceksin.
Ben, tamam vereceğim ama saati gündüz yap.
Ben çok acıktım. <laughs>
Al sana akşam yemeği. Şaka yaptım, yıllık yemek al.
Bakayım.
Vay bir sihirbaz saati gündüz yaptı. O sihirbaz kim? Hamur kafa mı yoksa?
Arkadaşlar bir sonraki videoda Nether'a gideceğiz.
Hayır, hala keseceğiz. Güzel bir yer bulan.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Biz ya mesa sus bir ya mesa ya da şey arıyoruz orada.
Ben Oha, bir şey bana vurdu. He.
Oha biz mesa ya da çöl arıyoruz.
Hadi lan.
Yani ya turuncu kum biyomu ya da çöl. Anlarsın sen.
Aa, ben geçmiştim.
Ya yürü git.
Gördüm ki. He bir de. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın.
Hadi çıkar beni.
Ve bay bay dur.
Tamam ya dolaşalım hadi. Var şimdi hazırlanacağım işte. Tamam. İşte bu.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kendinize bakın. Ve bye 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 bye.